Olmadı ki biraz daha arkada oldu.
Gol mü?
Gol.
Direkt direkt.
Lan ne direği gol işte.
Hayır. Tektekilere sor, tektekilere.
Beyler gol mü değil mi? Elbette yazsana. Gol mü değil mi?
Ne diyor?
Yok bir şey. Üç bir, üç iki de. He?
Hayır, o eski. Çocuk çıkmış mı bilmiyorsun. Yayında olanlar yayındayım desin. Yayında olanlar yayındayım desin. İki kişi var. Golmüş. Kanka gol üç iki diyorlar. Tamam. Gol üç iki de ben bir gol atmıştım buna. Kontra taklattı. Ondan önce ben bir gol atmıştım. Tamam. Oğlum sizin gecikmeniz. <laughs>
Benim golüm, benim golüm gol bu dedi.
Çünkü ben sana orta sahadan atacağım. He.
Neden?
Aklım ben bilen.
Ama abi gol attı.
Ver. Ya. Hadi. Sonra. Benim botoks videosu.
Yok. Bir dakika.
Başla hadi.
Faul yok mu?
Kaç kaç?
Abi faul yok mu orada?
Beş. Beş üç.
Biraz.
Ver.
Şimdi benden. Buradan bak.
Hadi başla.
Oha daha başlamadım bile. Ay.
Anne.
O başlamadım bile. Yakına giremezsin o.
Başladım, temas vardı. Gol beyler. Beyler gol bence.
Gol sayılmaz ki.
Gol mü beyler? Görenler cevap versin. Gol mü?
Biraz attı.
Altı diyor. Altı gol gol.
Kim dedi?
Altı ben diyor.
Hayal etsin.
Ver. Ver.
Erpek benim
Ne alaka?
Ama benim üstüme daha koymadım. Oha! Hocam bu ne gol ya?
Uras hadi. Gel.
Ama bu sayılmaz ki hocam.
Ben ismin buna koyayım. Havalanmıyor.
Erkek bu faul değil.
Ne diyorlar? Nasıl? Nasıl değil? Çok
O değil mi?
gol bence bu Roşata. Roşata gol attım. Nasıl değil gol?
Erpek
Roşata gol attım ben.
e, gol atmış.
Kimler çevrim içi ki?
Ne? Aa!
Dur dur dur. Kimler çevrim içiymiş bakacağım. Ya.